Arkadaşlar bugün sizlerle bomba güne hoş geldiniz. Bugün sizlerle pasta yapacağız. Malzemelerimiz damla çikolata, boncuk, boncuk, sonra çilek ve krema ve burada süt. Şimdi ilk olarak bu kekimiz.
Biz e, kekimizi yaptık ve e, kremamızı da kendimiz yaptık.
Anne birazcık büyük kaba koyar mısın?
Evet kızım tek başına ıslatamayacak onu. Ay yavaş.
Dur ben büyük kaba alayım geleyim.
<laughs> Büyük kaba gerek yok anneciğim, bir saniye.
Ama ben kaşığı sokamıyorum anne ya.
Arkadaşlar ee, sütle ben ıslattım. Mina birazcık kolundan dolayı ıslatamıyor o yüzden. Şimdi Mina ile kardeşi yaptığımız muhallebi içine sürecek. Yani kremayı. Evet, sürerlerse inşallah bugün sürebilirler diye düşünüyorum. Sen bol bol koyar mısın onu? Şimdi anneciğim koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy.
Yeter bana.
<laughs> Arada yiyenler de var. Bir saniye. Arkadaşlar kremasını <laughs> ben sürdüm. Mina yapacaktı sözde. Şimdi Mina arasını süsleyecek.
Yeah.
Ne yapıyorsun oğlum gözlerini? Ha, onu süsleyebiliyor artık.
Bunu da
Hayır, onu üstte yapacağız anneciğim.
Hayır bunu dök, bunları dök. Ya da bunları dök. Ya bunları dök.
Çileklerden koyun hadi ortasına. Hadi Meriç.
<laughs>
Ye- yemeden koysanız daha iyi işte, böyle süsleyeceğiz.
Ben bunu da
Hayır, onu üstüne anneciğim.
Ya mi?
Bir sus. Evet, içine süslüyoruz. Hep beraber. Bunu üst, üstüne koyacağız.
Bunu da bunu da
Bebeğim onu
Aa, anne yarısını döksün ya.
dök birkaç tane üstüne dökeceğiz onları.
Ya bitti. Üstünü kapatalım.
Bir saniye. Evet.
Son kararımı kapatıyorum.
Hayır, bir saniye.
Ha süt dökeceğiz buna.
Onu da süsleyeceğiz.
Ver bana. Bunu bardakla dökebilir miyim?
Onu bardakla dökemezsin, bir saniye tatlım.
Böyle dökerim.
Yaydır o zaman. Böyle. Hii, sen ne yaptın?
Tuttum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kötü bir fikirmiş bunlarla pasta yapmak.
Ya üf anne bir dur.
Ama bir yere dökersen kek yum- şey yapar.
Yumuşayacak zaten.
Tamam da ayrılır gider.
Ay değil mi?
Tuttum.
Şimdi kapatacağız.
Şimdi bunları biraz biz geri alalım.
Evet alalım alalım.
Aa!
Allah alttan gelmiş.
E, dedik işte size.
Ben de der.
Bir dakika, hiç yanlara yaptırmadınız ya. Oo.
Al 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 al.
Tamam tamam anneciğim, tamam. Evet.
Şimdi kapatıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı kapatıyor.
Ben de dinliyorum.
Şimdi çekeceğiz mi?
Evet. Bir saniye. Onu çekeceğiz en son da bir saniye.
Ben de tamam.
Hayır daha dur bir dakika, kremasını sürün üstüne.
Ben süreceğim bunu.
Hmm, sür bakalım.
Yani anne
Evet. Yemeği bırakırlarsa inşallah. <laughs> O ne yapıyor? Küçük hav hav. Dilini çıkarmış.
<laughs>
Oğlum çeker misin dilini oradan? <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like.
Kanalımıza abone olun. Bu <laughs> arkadaşları izleyin.
Arkadaşlar bizi izlemez.
Aa, sakın.
Şimdi pastamızı süsleyeceğiz.
Acayip.
Meriç lütfen. Lütfen anneciğim.
Di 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 di.
Yavaş, yavaş lütfen. İşte
Di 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 di. Anne, telefonun arkası olmuş, krem olmuş.
olur zaten size de <laughs> uğraşmaktan. Ya Rabbim ya
Bunu da dökelim.
Ben bunu gittim bir.
Resulallah. Git git anneciğim, sen salona git.
Oh be. Minik pastamız.
Deli de hepsini de.
Koyalım ha. Çilek derisi olduğu için bir de çikolata derisi.
Evet, çilekleri de diziyoruz.
Bunu da ortaya koyayım mı?
Koy.
Hop. İyice güzel. Bu benim pastam. Hiç kimse yiyemez.
Evet tamam, hiçbir kimse yemesin bence de.
Meriç çikolata.
Yardım edeyim mi?
<laughs> Evet. Zor çıkıyor. Böyle mi çıkacaktı bu? Ben mi yanlış çıkardım? <gasps> Çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Oyna, oynasaydın.
<laughs> Bilmiyorum zaten.
Evet arkadaşlar.
Ben kenarlarını sürüyorum. Ama niye süremiyorum? Annem çok güzel sürüyor. Annem sürsün.
Neyse videoyu biraz keselim. Ben kenarda.
Hayır kesmeyelim.
<laughs>
Anne sen birazcık sür sonra keselim.
Tamam. Bir şey.
Ben çekeyim annem için.
Elin. Bir dakika.
Arkadaşlar şu an annem sürüyor pastanın kenarlarını. Ben süremediğim için.
Mina tek elle süremediği için bunu böyle bir ben yaptım.
Evet.
Bir dahakine Mina yapar artık.
E, bu ev salıya kadar çıkınca arkadaşlar belki yakında kardeşimle aldığımız bir tane araba var. Onu da gösterebiliriz. Benim bisikletimi de. Değil mi? Şimdi pastamızın son hali.
Şu anda pastamızın son hali bu şekilde.
Çok <laughs>
Koy koy şimdi devireceğim. Bu şekilde
Şimdi bunu buzluğa atalım. Buzluğa git. Git buzluğa. <laughs> Git buzluğa.
pastamızın son hali. Orta kesme kesme. Aa, pastamız gidiyor. Mina kesiyor pastayı.
<laughs> Yok ya.
Aa! Evet. Çok mu güzel olmuş ne? Yavaş.
Ben yaptığım için olabilir mi? Bu pasta kaç kişilik?
Sen mi yaptın?
on iki kişilikti. <laughs>
<laughs> Olabilir.
Attı.
Evet. Kesiyor.
Arkadaşlar kestik bakın.
Pastamız gitti. <laughs>
Bakın bu da. Ey siz var ki.